Birikmiş canavar kartlarını S T R'ye dönüştürme kararı aldım. Eğer bunu yapmayı tercih ederseniz canavar kartındaki yıldızlar, seçtiğiniz özelliğin gerektirdiği yıldız sayısı kadar siliniyor. Sonrasında o yaratığa dönüşebilme özelliğiniz de haliyle yok oluyor. Kaplan, ayı ve domuz adlı görevin getireceği S T R için bu işlemi yapıyorum. Baktığınızda domuzun üç yıldız olduğunu görüyorsunuz. Haliyle bu görevden en fazla üç yıldıza ait özelliği elde etmemi bekliyor olmalısınız. İlk yıldız için on beş S T R görünüyor. Başarı talep et tuşuna bunu verir gibi dursa da hata yapmamak için incelemek istiyorum. Sonraki sayfada başarı talep et tuşunun olmadığı görünüyor. üç yıldızı karşıladığım için renklerin parlak olduğunu görüyorsunuz. Bu, ödülü alabileceğim anlamına geliyor. Ya da herkes öyle olduğunu sanıyor. Diğer ekranlarda başarı talep et butonunun olmaması bende rahatsızlık yarattığı için sorun yaşamak istemediğimden tümünü verir umuduyla görev ekranındaki ödül talebi üzerinden ilerliyorum. Uygula tuşuna basarsam aktifleştirdiğim S T R ödülü uygulanmış olacak. Hemen basmak yerine tekrar incelemek istiyorum. Umarım sorunu anlatmama gerek kalmadan fark etmişsinizdir. Üçüncü yıldızdaki domuzun renginin soluklaştığı görünüyor. Bu hoş bir durum değil ve bir terslik işareti fakat ikinci yıldızın henüz açılmamış olmasından kaynaklıdır diye düşünmek zorunda hissettim. Bu yüzden işleme kaldığım yerden devam edeceğim. Yapması gerçekten çok zahmetli olduğundan dolayı hata yapmaktan açıkçası çekiniyorum. İşte şimdi durumun çok kötü olduğunu fark ettiğim an olacak. Başarı talep et tuşunun silindiği görünüyor. üç yıldız içeriğinde başarı talep et tuşu olabilir diye girdim fakat domuzun solgun fotoğrafı yüzüme sırıtıyor. Bu durum o kadar şaşırtıcı geldi ki yıldızların ne kadar oranda silindiğini görmek için dönüp bakma ihtiyacı hissettim. İncelediğimde domuza ait üçüncü yıldızı açmaya yetecek kadar kart olduğu görünse bile kalkıp bana bonusumu vermeye tenezzül etmedi. Durumu anlamak için sırasıyla kontrol ederek tekrar domuza dönüp baktım. Bu bakışım pek de tatlı değildi. O yüzden onu tatlı hale getirdim. Çaresiz kalarak neyin etkinleştirilebileceğini görmek için işlem yapmaya karar verdim. otuz S T R vereceğini bildiğim halde mevcut bonusumu S T R ile değiştirdim. Ne kadar basarsam basayım üç yıldızın vermesi gereken bonusu etkinleştirecek hiçbir tuş görünmedi. Bu konuda domuzun bana yapması gereken bir açıklama var gibi durduğu için ona dönüp bakmak istedim. Sadece gitmemi istiyor gibi. Onu üç yıldız yaptığım günlere lanet olsun. Koynumda domuz beslemişim. Bilseydim bu kadar emek verir miydim bilmiyorum. Üzücü. Umarım köfte olursun. Bütün hayatım o eksik kalan on beş S T R'ye bağlıymışçasına uğraştım. Tekrar baktım. Bir daha baktım. Neden elli beş S T R'yi vermemiş olabileceğini düşünerek daha da çok baktım ama sonuç bulamadım. Ekranı kapatıp gitmeli miyim? Başka da çarem yok gibi. Yine de biraz daha bakacağım. Bu sayede domuzun solgun fotoğrafı belki dile gelir de sebebini açıklayabilir. Bakradaki yabaniler bile bazen iki cümle bir şey söylüyor fakat domuzum sessiz. Domuzum konuşmuyor. Ya da belki de konuşuyor, ben duyamıyorum.
Kandırılmış hissettim. Duygularım kırıldı. Hiçbir zaman bu hayatta istediğimi elde edemiyor olmak bana biçilmiş bir görev gibi geliyor. Üzülüyorum ama elimden bir şey gelmez. Bu yüzden son sözüm, elveda.